Kelebek istasyonunda bir akşamüstü incecikten bir yağmur yağıyordu yollara. Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Sıcak bir kara sevda yüreğimizin başında bağdaş kurup oturmuştu. Acımsı, buruk, büyülenmişti ağzımız bir sessizlik içinde. Sessizliği üstümüzden atamıyorduk. Bir saçak altında kararsız, yorgun, saatlerce duruyorduk. Kimse görmüyordu bizi. Cebeci istasyonunda bir akşam üstü yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Cebeci istasyonunda bir akşam üstü bir başka türlüydü bu insanlar. Sen bir başka türlüydün. Gözlerin yine öyle bir bilinmez renkteydi. Gözlerin gözlerimde erimekteydi. Bir mermer heykel gibi yanımda duruyordun. Beni bırakma diyordu. Meyhane sarhoşları gibi sırrı ısıklam bir yalnızlık duyuyorduk. Ağlıyordu. Cebeci istasyonunda bir tren nefes nefese soluyordu. Gerilmiş bir keman teli gibiydik. Ankara kalesinde bir eski çalar saat bilmem kaça vuruyordu. Bir yağmur yağıyor inceden ince. İçimizdeki bin bir düşünce harmanlar misali savruluyordu. Islanmış bir ceylan yavrusu gibi tiril tiril titriyordum. Gitsek gitsek diyordun. Yüreğimin atışından deli gönlümce sırılsıklam paramparça perme perişan türküler söylüyordum. Ağlıyordum, ağlıyordum. Şimdi şimdi seni düşünüyorum. Cebeci yollarında rüzgarlar esiyor. Serin. Paramparça düşmüş gönül ufkuma iki yıldız gibi gözlerin. Gel ey ciğerime saplanan hançer. Gel ey yüreğime oturmuş kurşun. Göçmen kuşlar gibi çok uzaklardan gel artık. Ne olursun?